Ünlü logo tasarımcısı hayatını kaybetti. Tarihte en sık taklit edilen logo olarak kabul edilen tasarım, New York'u seviyorum tasarımı bin dokuz yüz yetmiş yedide bir turizm kampanyası için yapılmıştı. Milton Glaser, basit bir fikir dediği logosunun bu kadar ünlü olması karşısında çok şaşırdığını söylemişti. doksan bir yaşındaki ünlü tasarımcı Milton Glaser hayatını kaybetti. Ünlü tasarımcı Milton Glaser'in ölüm sebebi ise inme sonucu oldu. İnme sonucu hayatını kaybettiği öğrenildi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.